Alo. Biricik. Alarm. Kırmızı alarm aşkım. Başım büyük belada.
Ne oldu hayatım?
Çok kötü bir şey oldu.
Nurhan bak korkutuyorsun beni. Ne oldu bir söyler misin?
Ben az önce babanı aradım aşkım.
Ne dedim babama?
Kemal Bey'e bir sürü hakaret ettim.
Nurhan sen ne diyorsun? Sen babama hakaret mi ettin?
Evet, ağzıma geleni söyledim.
İyi de hayatım neden yaptın ki böyle bir şeyi?
Ya uzun hikaye. Konuşmamız lazım, hem de acilen.
Tamam o zaman ben çıkıyorum hemen yanına geliyorum.
Yok yok sen çıkma. Ben oraya geliyorum, villaya.
Tamam hayatım da ya ne dedin ki babama? Neden öyle bir şey yaptın?
Gelince anlatırım bir tane. Şimdi bir an önce buluşmamız lazım. Kapatıyorum.
Nurhan bir şey daha soracağım. Çok mu kötü şeyler söyledin?
Telefonda bana ettiği lafları duysaydın Tevfik, resmen nevrim döndü yani resmen.
Sinirlenmekte çok haklısınız Kemal Bey.
Sinirlenmek beni kesmiyor. O uşağın kafasını parça parça etmem lazım.
Sakin olun Kemal Bey, tansiyonunuz çıkacak.
Zaten o uşak yüzünden tansiyonum fırladı havaya. Ah lan ah, arada biri olmayaydı var ya Tevfik. Ben bilirdim yapacağımı ama.
Haklısınız efendim, hassas bir konu.
Ulan sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Nasıl böyle daha yeni girdin hayatımıza? Bana nasıl böyle edepsiz edepsiz konuşuyorsun ya?
Efendim haklısınız, biraz haddini aşmış.
Biraz mı? Ha şimdi burada karşıma çıksa var ya, onu böyle parça parça ederim. Hamsi balığı gibi böyle kılçıksız yutardım ben onu.
Evet tabii ama eliniz kolunuz bağlı tabii.
Asıl zaten beni deli eden de o ya. Ama ben bunun hesabını sorarım ona. Onun biletini keseceğim ben.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.